Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Yöneticilikteki bir diğer ilke, yöneticinin yönettiği kimselere karşı sevgi ve muhabbet beslemesidir. Birinci ilke onların saygınlıklarını korumasıydı. İkinci ilke ise onlara karşı sevgi ve muhabbet beslemesidir. Birisi bir sıkıntıya düştüğünde bu yönetici yüzmesi gerekir. Onun sıkıntısıyla sıkıntısını paylaşmalıdır, derdini paylaşmalıdır. Onunla dertleşmesi gerekir. Ama bazıları diyorlar ki yöneticilikte yöneticinin yönettiği kimselerle arkadaş olması, samimi olması doğru değil. Neden? Eğer onlara samimi olursa bazı kuralları uygulayamaz. Onlara sözünü geçiremez. Bu yüzden bazı yöneticiler yönettiği kimselerle aralarına çok büyük mesafeler koyuyorlar. Ve bundan dolayı da onların durumlarından haberdar olamıyorlar. Acaba bir sıkıntıları var mı? Bir dertleri var mı? Aile içerisinde aile, ailelerin durumları nasıl? Ailevi sıkıntıları var mı? Ya da farklı sıkıntılar, dertleri var mı? Bunların hiçbirisinden haberdar olamıyorlar. Haberdar olamayınca da onları düzgün bir şekilde yönetemiyorlar. Bir müdür, bir yönetici etrafındaki insanları sevmesi gerekir. Onlara karşı muhabbet beslemelidir. O bazıları korkutarak bu işi yapmaya çalışıyorlar. Korkutarak, onları azarlayarak, onları sindirerek onları yönetmeye çalışıyorlar ki bu oldukça yanlıştır. Bu İslam dininde böyle bir şey yoktur. Ehli Beyt'in yolunda böyle bir şey yoktur. Bakın Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'i nasıl tanıtıyor? Tevbe suresi yüz yirmi sekizinci ayette. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'akum rasulun min enfusikum azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufun rahim. Andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. Bakın, Peygamber Efendimiz bir müminin sıkıntıya düşmesi peygamberimize çok ağır gelmekteydi. Harisun aleykum. Size karşı çok düşkündür peygamber. Ve müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Peygamberimiz böyleydi. Dedik ki insan üç alanda yöneticilik yapar. Bir, insan kendisini yönetir. İki, ailesini yönetir. Üç, toplumları yönetir. Ve bu üç alanda da insanın muhabbet beslemesi gerekir yönettiği kimselere karşı. Ve öncelikle insanın kendisine karşı sevgi ve muhabbet beslemesi gerekir. Kendisini seven birisi kendisini düşmana teslim etmez. Düşmanının peşinden gitmez. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, şeytan sizin en büyük düşmanınızdır.
Kendisini seven bir insan şeytanın peşinden gitmez. Kendisini ona teslim etmez. Ve her yaptığı işi kendisi için yapar. Ahireti için yapar. Ahiretinde kendisini kurtarmak için yapar. Yani bu dünyada yapmış olduğu bütün çabaları, bütün çabaları ahirette kendisini kurtarmak için olur. Bakın İmam Ali Aleyhisselam Kufe halkına ne, ne buyuruyor? Onlara diyor, ben sizin için hiçbir şey yapmadım. Ne yaptıysam kendim için yaptım. Yani ahiretim için yaptım. Sizin için yapmadım, ahiretim için yaptım. Kendimi koruyanı kendimi kurtarmak için. Sizin için değil. Bu yüzden tebliğ çalışmalarında, kültürel faaliyetlerde kendimiz için yapmamız gerekir. Yani diyelim ki bir yere giderken, birilerine ders anlatırken, burada kendimiz için derken biraz bu farklı algılanabilir. Yani maddi çıkarlar için değil, ahiretimiz için yapmamız gerekir. Yoksa maddi çıkar için yapmak bu kendimize zarar vermektir, tam tersine. Bir yer insanlara bir şeyler anlatırken, insanlara bir ne diyelim öğüt verirken ne yapmamız gerekiyor? Bunu kendimiz için yapmamız gerekiyor. Bunun bize faydası var diye. Eğer bir hayır kurumlarına, bir yerlere yardım ederken o yardımı aslında biz kendimize yapıyoruz. Oraya değil. Ve bunu kendimize kabul ettirmemiz gerekir. Ben bu yardımı onlara değil, ben bu yardımı kendime yapıyorum. Bu şekilde bana fayda sağlıyor bu. Eğer biz bu şekilde yaklaşırsak, yani bir fakire yardım ederken, başkalarına yardımcı olurken aslında ben bu yardımı kendime yapıyorum. Eğer böyle yaparsak bunun sonucunda karşıdaki insanlar yapmış olduğumuz bu yardımın değerini bilmeseler dahi, yani yeri geldiğinde nankörlük etseler dahi bu bizim zorumuza gitmez. Ama eğer biz bunu tam tersine onlar için yapıyoruz diye girişirsek işte, onlar için yapıyoruz diye yardım edersek onlardan ters bir hareket gördüğümüzde bu bize çok ağır gelir. Ağır gelir. Eğer gerçekten Allah rızası için yapıyorsak yardımlarımızı, birisi bize farklı bir şekilde davrandığında, yani yaptığımız iyiliğin farkında olmadıklarında bu bizim zorumuza gitmez. Ama tam tersi Allah rızası için değil, kendimizi sevdiğimizde, kendimiz için yapmıyorsak, karşı taraf için yapıyorsak onlardan en ufak bir ters harekette bu bizi çok üzüntüye sokar ki bu da buradan da anlamalıyız ki bizim yapmış olduğumuz bu hareket Allah rızası için değil. Kendimizi tanımalıyız. Kendi kadrimizi, kıymetimizi bilmemiz gerekir Allah katında. Eğer bu şekilde olursa kendimizi daha iyi yönetiriz. Bakın İmam Aleyhisselam, İmam Ali Aleyhisselam ne buyuruyor? Rahimallahu imre'en arafe kadreh ve lem yeteadde tavrah. Allah kendi değerini bilen, kendi kıymetini bilen, sınırını ve sınırını aşmayan kimseye rahmet etsin. Ona merhamet etsin. İnsan kendisini sevmesi gerekir. Kendi değerini bilmesi gerekir. Elbette bu ucuplanmak değildir. Özgüvenle ucuplanmak farklıdır. İzzetle kibirlenmek farklıdır.
İnsanın kendisini sevmesiyle ucuplanması arasında ince bir fark vardır ki bu çok ayrı bir noktadır. Yani ahir, eğer insan ahiretini düşünerek kendisini seviyorsa bu beğenilen güzel bir sevgidir. Ama dünyasını düşünerek kendisini seviyorsa bu yerilendir. Bunun adı ucuplanmaktır. Bunun adı ucuplanmaktır. Eğer bir insan kendisini severse kendisini daha iyi yönetir. Ama bir insan sürekli kendisini yeriyorsa, tam yeri geldiğinde hata yaptığında, günah işlediğinde yermesi gerekir. Nefsi levvame. Yani bu, sen bu hata yapmaman gerekirdi. Bu günahı işlememen gerekirdi. Yermelidir. Ama bu farklı bir konu. Bu bile insanın kendisini sevdiğinden dolayıdır. Niye? Çünkü bu şekilde yererek yavaş yavaş günahlardan uzaklaşmaya çalışmaktır. Ama tam tersine diyelim ki farklı işlerde ya ben bu işi yapamam, ben beceriksizim, ben bir işe yaramayan bir insanım. Bu şekilde insanın kendisine yaklaşması doğru değil. İslam dini böyle bir şeyi tasvip etmiyor. Bu konuda insan kendisini sevmesi gerekir. Özgüvenini sağlam bir şekilde oluşturması gerekir. Dedik ki insan kendini yönetmek istiyorsa, insan kendisini yönetmek istiyorsa kendisini sevmesi gerekir. Yöneticilikteki sevgi ve muhabbet çok önemlidir. Allah'ın sizi yarattığından dolayı acaba sevinç duyuyor musunuz? Seviniyor musunuz? Kendisini seven bir insan yaratıldığından dolayı sevinir. Elhamdülillah Allah bizi yaratmıştır. İnsan suresi birinci ayette Allah Teala buyuruyor. Hel eta alel insani hinun mined-dehri lem yekun şey'en mezkura. İnsan henüz anılır hiçbir şey değilken, yaratılmış değilken, yaratılmamışken üzerinden uzunca bir zaman geçti. Yani hiçbir şey değildi. Ey insan sen hiçbir şey değildin. Yoktu. Seni ben yarattım diyor Allah Teala. Allah'ım sana şükürler olsun beni yarattın. Eğer kendimizi seviyorsak buna sevinmemiz gerekir. Biz yoktuk, bizi yoktan var ettin. Allah'ım sana hamdolsun, şükürler olsun. Ve Allah-u Teala insanı en üstün varlık olarak yaratmıştır. En üstün varlık olarak. Çünkü Allah-u Teala bütün varlık alemini yaratıyor. Bütün her şeyi yaratıyor ve insanı yarattıktan sonra şu cümleyi kullanıyor. Fetebârekallahu ehsenel hâlikîn. O Allah ne güzel bir yaratıcıdır. Bu da neyi gösteriyor? İnsanın bu alemde ne kadar üstün bir varlık olduğunu gösteriyor. Kendi kadrimizi bilmemiz gerekir. Kendi değerimizi bilmemiz gerekir. Kendimizi sevmemiz gerekir. Ancak bu şekilde kendimizi yönetebiliriz. Allahu Teala inşallah bu yolda kendimizi tanımamızı, kendimizi bu hak yolla sevmemizi bizlere nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.